Kendini bir samuray olarak hayal et. Yeni bir kılıç yaptırmışsın ve bunu test etmek istiyorsun. Ancak ortada bir savaş falan yok. İşte gerçek tarihte o onurlu samuraylar bu sorunu çözmek için ilginç bir yöntem buldu. Tsujigiri ya da çevrilmesi gerekirse yol üstü cinayeti. Bu geleneği şöyle anlatayım. Bu gelenek bir samurayın yola çıkıp karşısına çıkan ilk kişiyi ortadan ikiye bölmesine deniyor. Yani baya baya hiçbir suçu günahı olmayan masum bir Japon sivili ortadan ikiye bölüyor. Sırf kılıcının kalitesini test etmek için. Ve bu ilk ortaya çıktığında samuraylar ceza bile almıyorlar. Çünkü savaşta savaşacak adam lazım ve samuraylar aşırı onurlu olarak geçiyor. 200 yıl. 200 yıl boyunca tsujigiri bir gelenek olarak devam ediyor. Yani sokakta rastgele yürürken öldürülebilirsin ve seni öldüren kişi samuray olduğu için ceza bile almaz. En sonunda manyağın biri içlerinde soyluların da olduğu 6 kişiyi öldürünce idam ediliyor ve tsujigiri yapan herkesi öldürerek bu sorunun çözümünü buluyorlar. Böylece bir gelenek daha tarihe karışmış oluyor. Daha fazla ilginç tarihi bilgi için kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de yorum atabilirsin. Her gün saat 5'te video atıyorum.